Evin bahçesinde olan mazot tankı sökmeye çalışırken iki duvarın çürük olması sonucu üzerindeki beton T3 T4 seviyesinden sırtıma düştü, omurilik felci oldum.
Türkiye'de 172 iş kazası günde meydana gelen ortalama iş kazası. 4'ü ölüm, 6'sı ise sürekli iş göremezlik durumuyla karşı karşıya.
Gidip de kendi işimi göremiyorum. Dengem yok. Vücudumun %97'si felç. Memeden altı komple felç. Eşim olmadan hiçbir yere, yani ne sandalyeme, yataktan sandalyeye, asansöre hiçbir yere gitme ihtimalim yok.
Ben eşimin bu hayatına alıştım. Ben bu eşimin hayatını kabullendim. Takdir dedim, kabullendim. Çocuklarım ufak, ister istemez geçim derdim biraz zorlanıyor. Hayatta istediğim tek bir evim olsun. Hani çocuklarıma daha rahat bakabilmek için, eşime daha rahat bakabilmek için, hani bunalım içinde, zorluk içinde yaşamamak için böyle bir hayat istiyorum. Böyle bir şeyler istiyorum ama gücümüz yetmiyor.
Yaklaşık bir ay önce abimizi bir inşaat kazasında kaybettik. Tabii ki aynı zamanda abim, tek abim değil, o köyde dört insanımızı daha bu inşaat kazasında kaybetmiş oluyoruz.
Bûna jariya xwe çû heta jarî jî çû me nedît. Mêrê min dihate malê bînanê nêvana bû, bînanê misafira bû. Yani dihate mala min de ti tişt mala min de nedizanî ka çi çiye bînanê mêvan me nedidît mala xwe de. Sal 12 mehê Xwedê içeriyê bû, xebatê bû, me nedît. Dawetê me çêdibû, mêrê min tê de tune bû. Şînê me çêdibû, mêrê min tê de tune bû. Çi hebû mêrê min tê de tune bû. Me mêrê min mal nedît. Iraqê bû, İranê bû, İstanbulê bû, İzmirê bû. Her mehê cikî bû, dixebitî, digeriya. Bûna nanê xwe digeriya, tişkî wî tune bû.
Türkiye'de ortalama günde 3-4 kişi arasında maalesef kaybımız var. Bunun 6 kişi de hemen hemen iş göremez hale geliyor. Ve yine bunu bir oranlama yaptığımızda inşaat sektörü bunun üçte birini yaklaşık. Yani her gün bir kişi inşaatlarda hayatını kaybediyor. İnşaatlar neden hep böyle ön planda, ölümler çok, kazalar çok? Çalışma şartlarına baktığımızda bir düzensizliği de görüyoruz. Nasıl? İşte kalıpçı geliyor, kalıbı çakıyor, gidiyor. Demirci geliyor, demiri dizip gidiyor. Betoncu geliyor, betonu atıp gidiyor.
Nusret Ağırbaş benim amcamın oğludur. Bağcılar'da bir inşaatta çalıştı, hayatını kaybetti. Geride bir eş, 5 tane yetim bıraktı. Ve bir günlük sigorta girişi yapılmış. Geçmişte de sigortasız çalışıldığı için 700 gün topluyor. Dolayısıyla emekli olma durumu da yok. Peki bu 5 tane yetimle bu dul eşe kim bakacak? Düştüğü yerde ne bir bariyer var, ne bir emniyet kemeri var. Hiçbir can güvenliği yok. Siz bir insanı çatıya çıkarıyorsunuz, çatı yaptırıyorsunuz veya orada işte sıva işleri yaptırıyorsunuz ama bir korkuluk ya da bir bariyer koymuyorsunuz.
Şöyle bir inşaat tahayyül edin. Daha içeriye girerken dökülüyor inşaat işleri. Çevrilmemiş bile etrafı. Kazmışlar inşaat alanını. Çukurlarda insanlar düşebilir. İnşaatın malzemeleri sağda solda saçılmış. Ayağınızı çiviye basabilirsiniz. Bir tahtanın üzerinde bir çiviye. İnşaata çıkıyorsunuz. Merdivenden çıkarken Sırat Köprüsü geçer gibi. Yani ya düştünüz ya düşeceksiniz. Katlara çıktınız. Her an gözünüzü kaçırsanız bir boşluktan aşağı inebilirsiniz. Böyle bir iş yeri olmaz arkadaş ya.
Bir arkadaş telefon açtı, bir iş var dedi, gel beraber bir çalışalım dedi. Abim o işe gitti, 80 lira yevmiye ile anlaştılar. Müteahhit demiş ki bir işini görelim, bir ustalığını görelim, ondan sonra icabına bakarız, sigortalarını yapacağız. Abim 3 gün çalışmış, 4. gün bana bir telefon geldi, müteahhitin telefonuydu. Bana telefon açtı dedi, kardeşin inşaatta düşmüş, korkma dedi, herhangi bir şey yok dedi. Bağcılar Araştırma Hastanesi'ne sevk edilmişti. İşte orada abim 11 gün yaşam savaşını verdi. Abim orada hayatını kaybetti. Abim düştükten sonra sigorta 2 saat sonra yapılmıştı.
Bize sigortalı falan göstermediler. Sigortam yoktu. Yani sigortam olsaydı olay daha farklı olurdu diye düşünüyorum. İşçilerin çoğu inşaatta sigortasız çalıştırılıyor. Sigortasız çalıştığım için şu an devletim mahallen emekli etti beni. Tarımdan ödemişliğim vardı. Oradan mahallen emekli oldum. Bakım aylığı alıyorum. Eşim bakım aylığı alıyor. Yani onlarla geçiniyorum.
Sigorta konusunda firma sahipleri, patronlar sigorta yapmak zorunda olduğu için sigorta ile ilgili bir teklif yapıp yapmama konusunda bir teklif iletmiyorlar. Ama şunu yapıyorlar. Mesela 30 günlük sigorta yapmıyor. 20 günlük yapıyor, 10 günlük yapıyor. İnşaat sektöründe çalışıp çalıştığı gün kadar gününü doldurup emekli olan bir kişi bulamazsınız. Çünkü hiçbir zaman sigortaları zamanında eksiksiz yatırılmaz. Mesela ben 50 yaşındayım. 30 senedir bu sektörde çalışıyorum. Benim şu anda emekli olmam lazım normal şartlarda ama hala ve hala 2000 günüm eksik. Çünkü yatırılmıyor sigortalarımız.
Evrak hazırlama olayı tamamen işçiye yükleniliyor ve bu vatandaş 2 gün boyunca uğraşıyor ki gelsin çalışsın. Böylelikle onun için ayrı bir mağduriyet beraberinde getirmiş oluyor. Bazen şehri iyi bilmeyen, bir takım bürokratik işlemleri iyi bilmeyen ya da gittiği yerde memurların işte iyi davranmaması neticesiyle adamın 3 gün 4 gün zamanını alıyor ki bir yerde 15 gün ya da bir ay gibi inşaatta çalışacak.
Bir inşaat işçisi iş kazasında öldüğünde önce iş kazası raporu tutulması lazım. Fakat bunun çoğunu tutmuyorlar. Çünkü çoğunda bizim rastladığımız, en azından bizim bildiğimiz resmi rakamlara geçmeyen sigortaları yatırılmadığı için bu işçi arkadaşların özellikle özel hastanelere götürülüyorlar. İş kazası raporu tutturulmuyor ve kan parası adı altında işçilere 3-5 kuruş verilip bunun şikayetçi olmaları engelleniyor. İşçiler de tabii bu mağduriyetlerinden dolayı çoğu zaman korkularından, bilinçsizlikten, bilmediğinden, yasaları hiçbir şeyi bilmediğinden kabul etmek zorunda kalıyor.
Kazada da mal sahibi gelip de bir ihtiyacım var mı? Hastane masrafı olsun, hastaneden sonraki masraflarım olsun hiç gelip sormadı. Sadece eşim ve ailem vardı yoğun bakımdayken. Ondan sonra da babam baktı benim hastane masraflarıma. Köyde büyükbaş hayvanlarımız vardı, onları sattılar. İhtiyacımı öyle karşıladılar. 2011'den bu yana bir kere bile olsun, evime olsun, hastane olsun ziyaretime gelmedi.
Direndik işte. Bu konularda direndik. Bırakmadılar bizi. Allah razı olsun. Devlet bu yönde bizi hiç bırakmadı. İlaçları olsun, tak olarak olsun, bez olsun, her konuda yardım ettiler. Direndik elimizden geldikçe, gücümüzün yettiği kadar.
Türkiye'de 2012 yılında bir milat yaşandı iş sağlığı güvenliğinde. 30 Haziran 2012 önemli bir tarih bizim için. İş sağlığı güvenliğine gönül veren insanlar için. İnsanların ölmemesini isteyen, yaralanmamasını isteyen, kadınların dul kalmamasını isteyenler bir kanunu çıkardılar. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu. Bu bir milattı.
Yaşadığımız bu acılar sorunun mevzuattan ziyade farkındalık eksikliğinden, insan hayatını hiçe sayan kar hırsından ve iş sağlığı güvenliği tedbirlerini gereksiz bir maliyet olarak gören zihniyetten kaynaklandığı bize göstermektedir.
Bakanlarımıza gerekli talimat, her türlü adli idari soruşturma yapılacak. Bizim her bir vatandaşımızın canı bize emanettir.
Biz İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nu yazarken, hazırlarken tedbir almakla tedbir almamak arasında bir fark meydana gelsin ki tedbir almayı tercih etsin işveren. Mesela çok basit bir örnek. İşçisini çalıştıracağı adamın sağlık muayenesini yaptırmamışsa muayenenin 10 katı ceza yesin. O zaman git yaptır diyelim muayeneyi yani. Ya bu kadar ceza yüksek, doğru. Bilerek yazdık bunu zaten. Niye? Sen işçini muayene ettir diye. Ya adam hasta mı sağlam mı bir bak.
Son dönemlerde yasal zorunluluğun ortaya çıkarmış olduğu sonuç itibariyle başlamak için bir iş güvenliği raporu veya çalışabilir raporunu mecburi kılınmış durumda. Fakat bu raporda öyle çok sıradan hazırlanan bir durumdur. Sadece formalite yerini bulsun, işte adet yerini bulsun gibi bir durumdur. Yani adamın işte kalp sorunu var mı, adamın göz görme sorunu var mı vesaire vesaire. Mesela en önemli etkenlerden birisi görme olayıdır. Yani bu göz doktoruna gitmediği zaman nasıl bir rapordur? Tabii bu araştırılır bir durumdur. Yani o da üstün körü dediğimiz gibi ve sadece formalite yerini bulsun ve bunların imzalanarak işverenin ellerinde almasının tek nedeni de daha az tazmin, olası bir durumda daha az tazminat ödeme olayıdır. Yani kendini güvenle alma, işçi güvene alma değil.
İş güvenliğini eğer işveren maliyet olarak görürse o iş yerinde felaketi bekleyeceksin. Kesinlikle. Yani işçiye verilecek olan bir baret maliyet olursa, bir efendim ayağına çivi batması engelleyecek bir iş ayakkabısı maliyet olursa, sağlam bir iskele maliyet diye düşünülürse veya kabul edilirse orada iş güvenliğinden bahsetmek mümkün değil.
İş güvenliği uzmanı mecburiyeti getirdiler. Çok güzel bir şey diye bakıyorsunuz ama iş güvenliği uzmanı zaten o şantiyenin patronundan maaş alıyor. Siz şimdi nasıl, ne kadar bundan şey bekleyebilirsiniz ki?
Bu kanun peki 2012 Haziran'da çıktı. Kazalar durdu mu? Hayır. Kazalar kanuna durmaz. Kanun kazaları durduracak olan aktörleri harekete geçirir. Teftiş bir aktördür. İşverenlerin iş yerini koruma, çalışanını koruma psikolojisi bir aktördür. Çalışanın kendini koruma psikolojisi üçüncü aktördür. İşte İş Sağlığı Güvenliği Kanunu bu üçünü birden harekete geçiriyor. Kanunda iş çalışanların yükümlülüklerinde kişisel koruyucu donanım ve benzeri işveren tarafından temin edilen malzemeleri kullanmak zorundadır. Kullanmadın mı? Bak bu iş kazasından tazminat alamazsın. Kusurlusun çünkü.
Meydana iş kazası geldiği anda tüm sorumluluk müteahhitin denilemez. Yani sonuçta bu müteahhit bir kişidir ama önemli ölçüde sorumluluk onundur. Burada güvenlikte sorumlu olan kişilerin de çok büyük sorumluluğu var. Çalışan şantiye şeflerinin, çalıştırılan şantiye şefleri ve mühendislerin, saha ile ilgili olan kişilerin ayrı bir sorumluluğu var. Ve yine kişinin de aynı zamanda kendi sorumlulukları vardır. Ama sonuç itibariyle işveren birinci derecede sorumludur diye düşünüyorum. Sonuçta işveren iş güvenliği de sağlamak zorundadır.
İnşaat işçisi inşaat işçisi değildir. Hiçbir eğitim almaz. Çekirdekten yetişme diye tabir ettiğimiz bir şekilde devam eder ve bunu sadece tuğlacıysa tuğla örmeyi öğrenir. Onunla ilgili başka bir eğitim almaz. İş güvenliği ile ilgili eğitim almaz. Patronlar da bunu vermez zaten. Çünkü işine gelmez adam.
Eğitim almış sıvacı, sertifikalı boyacı, demirci, kalıpçı. Yani yarın müteahhite hesap sormak, deprem bölgesindeyiz. Yalnız müteahhitin hesap verdiği değil, bu demiri kim bağladıysa, bu kalıbı kim bağladıysa, bu diğer inşaat sektöründeki tüm alanlarda sorumluluğu üstlenecek sertifikalandırılmış elemanlarla biz bu binaları yapmamız gerekiyor. Yoksa sorumlu müteahhit deyip işin içinden çıkmak, bir kişiyi cezalandırıp bu iş bitmiştir gibi bir yaklaşım değil. Herkes sorumlu olduğu inşaat sektöründeki alanda doğru iş yaparak, kurallarına uygun iş yaparak bizim artık inşaat sektörümüzde, dünya inşaat sektöründe var olmamız gerekiyor.
Kazadan sonra inşaat sahibine dava açtım. Şu an mahkeme aşamasında. Avukatım bütün evraklarımı hazırladı. Yani hakkımı arama yoluna gittim artık.
Ama ben hayatımın biraz daha iyi olmasını istiyorum. Asla bir zenginlik hayatı istemiyorum. Hani şuyum olsun, buyum olsun hiçbir zaman öyle bir şey düşünmedim. Sadece benim isteğim bir evim olsun. Allah'ıma çok şükür işte iyi kötü bir hani gelirimiz de var. Yeter bize diyorum. Pek isteğim bu. Başka bir şey de istemiyorum.
Tazminattan alacağım parayla bir ev alıp yeniden bu halde yaşamımı sürdürmeye çalışacağım. Çocuklarım için daha güzel yerlere gelmesi için uğraşacağım.